Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Size çok enteresan bir olay göstereceğim şimdi. Kia Bongo kamyonet. Arabanın altına sokuyorum telefonu. Salıncak parçalanmış. Araca aşırı yük atmışlar. Gördüğünüz gibi salıncak buradan kırılmış. Arabanın sol tarafı aşağı düşmüş. Buraya da çalışarak geldi ülkemin güzel insanları. Görüyor musunuz? Vay be diyebilir miyiz? Bence en büyük vay beyi buna diyoruz ülkemizin güzel insanları. Ya vay be. Arabanın sol tarafı aşağı düştü ustacığım diye gelen arabanın sahibi ve fazla aşırı yük atmadan dolayı alt salıncak var ülkemin güzel insanları, üst salıncak var. Üst salıncak kopmuş. Rotül kopmuş. Rotülün yeri, bağlantı yeri. Ya. Evet, ben de çamurluğun arasından hem bakıp hem size çekim yapıyordum. Son kez göstereyim de. Araba bizi ezmesin yolun ortasında. Ana beni gösterdiler. Evet.